Burada ne var? Kars Peynir Müzesi hatırası. Ha, fotoğraf çekilebiliyoruz. Oradan çıkacağız galiba. Buraya geldik. Kazlar, çoban. Şöyle de şeyi de gösterelim. Burada da bilgilendirme var. Ee, orada görüldüğü gibi tamamen otantik. Her türlü şey düşünülmüş. <clears throat> Yine imalathane. Evet, burada da abimiz dağıtıma gidiyor. Ve burada da güzel bir Kars evi herhalde. Evler taş.
Ne güzel.
Şimdilik bu kadar. Burada ne var? Çıkış. Raflanmış peynirler. Diğer Kars peynir çeşitleri. Çok demek ki şeyi var. Yelpaze geniş. Valla memnun kaldık.